Efendim, e, bana sorarsanız Türkiye'ye gelmiş geçmiş en zeki siyasetçi Profesör Doktor Sayın Necmettin Erbakan'dı. Kıymeti bilinmediği ayrı konu. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Harekatı'nın hemen öncesinde dönemin Başbakanı Bülent Ecevit Londra'ya gider ve Başbakan Vekili Profesör Doktor Sayın Necmettin Erbakan kuvvet komutanları ile birlikte havaalanında hemen bir toplantı tertip eder ve Kıbrıs çıkarmasının emrini verir. Bu çıkarmanın emrini alan Amerika, Türkiye'yi altıncı filo ile tehdit eder. Erbakan hocamız tekrar bir toplantı organize eder ve toplantıya bu sefer üç yüz pilot da davet eder. Bu üç yüz pilota dönerek toplantıda bizim şu anda Amerika'yı alt etmek için elimizde güçlü silahlarımız yok. Bunları üretecek vaktimiz de yok. Dolayısıyla bu harekatı hemen gerçekleştirmeliyiz der. Bize sadece sekiz pilot gerekiyor şehadet dalışı yapıp Amerika'yı yok etmek için. Salondaki üç yüz pilotun üç yüzü birden bu şehadet dalışı görevine şüphesiz, tereddüt etmeden talip olurlar. Toplantı sonrasında hocaya dönerek hocam neden böyle bir talepte bulundunuz diye sorulduğunda hocamız der ki emin olun ki şu anda burada yaşanan hadiseden hemen Pentagon'un haberi olmuştur. Yapamazlar der. Hakikaten bu çıkarma çok kısa bir sürede gerçekleşir. Şehadet dalışı falan da yapılmaz. Lakin Amerika haberi aldığı için altıncı filoyu falan kıpırdatamaz.